Selamünaleyküm arkadaşlar. Maharetli Kadın Nasıl Yapılır Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir e, benim çok hoşuma gitti. Kordon da diyebiliriz, bant da diyebiliriz. Bu şekilde bir çalışmayla geldim. E, makosen babetlere çok yakışıyor bu e, model. Bu şekilde şöyle şeyini de taktım ben, metalini de taktım ama siz e, yani farklı şekillerde, farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. E, arkadaşlar bunu beraber e, örelim inşallah. Şunu çıkartalım. Çıkartınca da nasıl durduğuna bir bakın. Nasıl çıkartıyorum? Ay döndürdüm durdum. Ha şuradan. Bakın arkadaşlar. Hadi. Hah. Bakın şu şekilde çok güzel bir model aslında. Ee, iki renk de kullanabilirsiniz ama ben tek renk tercih ettim. Hatta ben bunu bir makosen babet modelimin ön kısmında e, atkı olarak e, ayakkabı, ayakkabı tarzında bir model görüntü vermesi için o şekilde kullanmayı düşünüyorum. Sizlerle başlayalım. Belki siz de bir yerde kullanmak istersiniz. Ben beş zincir üzerine başladım. bir, iki, şu şekilde iki, üç, dört ve beş zincir. Çok basit arkadaşlar. Bakın beş zincir çektikten sonra hiç ilmek atlamadan geriye dönüp her ilmekten, zincir ilmeğinden birer ilmek ip çıkartıyoruz. iki, dört ve beş oluyor. beş ilmek çıkarttık. Evet. Şimdi tunus işi gibi arkadaşlar birazcık da bir, her ilmekten birer ip alarak geçiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın şu araya değil, araya değil, şu ipin şu şekilde giriyoruz arasına. Bakın şurada bir direk oluşuyor. O direğin şöyle çapraz arasına gibi giriyoruz. Bu şekilde. Bir çıkartıyoruz, ip alıyoruz ikinciyi, ip alıyoruz üçüncüyü, ip alıyoruz dördüncüyü, ip alıyoruz beşinciyi. Bakın hiç ip almıyoruz. Direkt önümüzde gördüğümüz direğin içine arka tarafa geçiyoruz. İç arka, iç arka, İç, arka ve teker teker geri çekiyoruz. iki, üç, dört, beş ilmeğimi hiç kaybetmiyorum bu sayede arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört ve beş. iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, bu şekilde başka hiçbir şey yok. İstediğiniz kadar bunu uzatabilirsiniz. İstediğiniz kadar e, istediğiniz boyutta bırakabilirsiniz. Ben bunun arka modelini de çok sevdim arkadaşlar. Bakın arka modeli de sanki e, şiş ile ters örgü örmüş gibi. Yani arka modeli de kullanılabilir aslında. Harika duruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Faydalı olabildiysem ne mutlu. Herhangi bir ayrıntısı yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ee, ayrıca e, ücretsiz olarak abone olabiliyorsunuz. Onu da unutmuyoruz. Arkadaşlar takamadım bu arada. Onu son bu şekilde size göstermek istedim son kez. Şöyle. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.